Lan bunlar ne yapıyor? Lan banaları deve giriyorlar. <laughs> Ay gerizekalılar ya. Şu, şu çocuğun tipine bak. Ama hey. <laughs> Ay, saklanıyorlar bak, saklanıyorlar oğlum, saklanıyorlar. Saklanıyorlar. Kardeşim niye saklanıyorsunuz? Ananıza mı söyleyeyim yeter ki? Oradalar, orada bekleyecekler şurada. Şurada da çöplük var. Niye sonra çöp atıyorlar bilmiyorum, çöp atıyor. Dışarıda komik bir şey. Şuradan biri geçecek. Biliyorum, buradan biri geçecek. Amca hadi ya. Buradan biri geçecek eminim ya. Buradan bir şey geç, birisi geçecek. Eminim birisi geçecek. Bak bak. Havalı skalasına bak. Oy. Havalı skalası. Artık göremiyorsunuz. <laughs> Size dışarı izleteceğim. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak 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 kardeşim. Vah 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 vah. Bu yanlışlıkla oldu. Şu şu camı göstereceğim. Amına koyayım. Amına koyayım. Bu camla. Hangi camı gösteriyorum lan ben? Oğlum o kadar da üste çıkmamışımdır. Ben anasını satayım. Şu, şu, şurasını görüyorsunuz değil mi? İşte orası benim arkadaşımın camı. Şurası da balkonu ha. Bakalım balkonda neler varmış. Balkonlarında o bebek skuterları olabilir. Çünkü arkadaşım bebek. İnşallah bu, bu, bu videomu görmez de. Adı da Baran.
Uy uşağım gel seni döveyim uşağım uşağım uşağım. Bak bak. Oradan birileri çıkıyor. Kim çıkıyor lan? Kim çıkıyor oğlum oradan? Ay kim çıktı? Sen hayırdır kardeşim? Hayırdır lan, benden havalı biri mi var bu dünya? Ay ne? Ya gidiyorlar gerizekalılar. Benim onları çektiğimi bilmiyorlar. Hayırdır Dilek kardeş, niye bakıyorsun lan tip tip? Hayırdır la tip tip ne bakıyorsun kardeşim? Yes, tip tip bakmalı. Hava kardeşim, havalı arabam varmış. Lan gitti araba gitti araba gitti araba gitti. Lan araba gitti ağzına vurduğumun. Amına koyduğumun arabasını video çekiyorum lan. Bakın bakın aşağı bakın aşağı bakın. Amına koyduğumun. Lan ağzına vurayım. Orası mı çocuğu? Bakın arabalar geçiyor, havalı arabalar. Aşko gidelim mi aşko? Oo, aşk. Bakın. Oradalar, gördünüz mü? İyi haber. Anamız. Oradalar. Merhaba. Lan ağzına vurayım Allah. Bakın şurada birisi var. Şurada mavili birisi var. Bak mavili birisi. Ayakkabı var. Bakkala indiğimde de ayakkabı görmüştüm. Oğlum ayakkabılar mı bastı lan dünyaya? O bu. Da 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 da. İşte şurayı görüyor musunuz? Şu. İşte orası arkadaşımın binası. Oranın adı da Osman. Çaktırmayın ya, orayı hiç sevmem Osman. Hep küfür eder. Şu abileri de tanımıyorum ha.
Lan gelsenize. Şşt, şşt, şşt. Lan. Abi dur lan. Bak şunlar bana baksın. Lan şunlar bana baksın. Neredeler lan bunlar? Şuradakiler baksın. Neredeler lan? Bak şurada gidenler. Vardı ya. Ya bağıranlar şuradakiler. Bak kafa.